Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hazırlandım, gördüğünüz üzere valizlerim, her şeyim hazır. Kış tatiline gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Sürpriz. Hazırlandım. Sesimden anlamış olduğunuz üzere biraz hastayım. Ayhan geldi, gidiyoruz.
Çanakkale tarafına doğru yazlık alalım.
300 metre
Servis bekleyen yolcularımız, aracımız harekete hazırdır. Ümraniye Tepeüstü.
Yeni buldum Fuat abi otobüse bugün bir saat geç geldi. He. He, ondandır. Şeyda kartalı martalı dolanıyor yol şey almak için. He.
Ve uzun yolculuk sonrası geldim arkadaşlar. Lüleburgaz'dayım. Kapı önünde bekliyorum çünkü bunları taşımak biraz zor olacak. O yüzden Melike'yi bekliyorum. Melike gelsin, yukarı çıkacağım. Çok güzel bir sürpriz yaptım, anlatacağım size eve girince. Çok acıktım. O kadar çok karnım acıktı ki inanamazsınız. Hemen yemek yemek istiyorum. Ne varsa yiyeceğim. Bekliyorum Melike'nin gelmesini. Çok güzel bir sürpriz oldu. Bir valiz dolusu, iki poşet dolusu eşya var arkadaşlar. Melike geliyor. <laughs> Sürpriz.
Alsana kanka.
Buyurun.
Oha, senin kadar lan. Sen girersin o pakete.
Uykusundan uyandı.
Vay. Bu ne lan böyle? Hangi yüzyıldan çıktın sen? Milattan önce. Pantolon güzele benziyor. Üstünde.
Güzel. Ama onun altı siyah.
Oha, o ne lan öyle? Çanta mı o?
Evet ama oyuncak çant.
Oo.
İçinde oyuncaklar var ama.
Oha, ben bunu hatırlıyorum.
Hatırladın mı? Hani yazlıktayken ağlamıştı ya.
Yazlıktayken.
Görür görmez dedim ki bu Doruk. Doruk bunu hatırladın mı?
Valizli doktor seti diyor. Doktor seti.
Evet.
Heh, böyle iyi.
Ona da bak. Ona da bak.
Yeşil değil. Suratsız.
Hasta ya.
Suratsız.
Yırt yırt. Heh.
Suratsız.
Doruk beni özledin mi? Heh. Aferin be. Ana bu ne lan? Aç bakalım.
Oha. Hı?
Neymiş bu Doruk?
Karıştır bakalım oraları.
Hı?
Doktor seti.
Oynayalım mı? Hadi gel oynayalım. Ha?
Kahve içeriz.
Yine katlanmaya. Evet arkadaşlar, yeni günden merhaba. Doruk bugün biraz daha iyi. Dün akşam biraz hastaydı ama biraz daha iyi. Şimdi oyuncaklarıyla oynuyoruz. Bakın size de yakından gösterelim. Şöyle yakına alalım. Bunları tek tek söküp taktık Doruk'la birlikte. Bakın bunun böyle bir kuyruğu var. Ve bunun dişleri var. Bakın arkadaşlar, böyle dişleri var.
Bunun dişleri yok.
Bunun dişleri yok. Ama ağzı var böyle. Bunun da saçı var. Bakın kafası da oynuyor.
Bunun da sesi var.
Evet.
Tüyleri var sesi.
Bunun ayakları nasıldı Doruk? Onları söyle. Ayaklarının farkını söyle.
Ayakları böyle, bunun ayakları böyle.
Bunun ayakları böyle birazcık daha şöyle ama bu zıplıyor gibi. Kanguru gibi. Bu da biraz daha ejderha gibi. Şimdi bunun ismi neydi Doruk?
Ha?
Bunun ismi neydi?
Dinozor eşyalar.
Bunun peki?
Bu şey sağlarsın.
Hı?
Bu şey sağlarsın.
Buz ejderhası.
O şu diyor. Bu da adı. Bir de yoğurt fırlatıyor.
Bu arkadaşlar ateş fırlatıyor.
Bir de yoğurt fırlatıyor.
Bu da su fırlatıyor.
Ay bir de yoğurt fırlatıyor.
Bir de roket fırlatıyormuş.
Bir de buz fırlatıyor bu da.
Bu da buz fırlatıyormuş.
Bir de şu.
Bir de su. Ha tamam. Bu hem ateş fırlatıyor
Hem de yoğurt.
hem de roket fırlatıyor. Bu da hem su fırlatıyor hem de buz fırlatıyor arkadaşlar. Doruk ismini buldu. Nasıl? Tek tek bakın vidaları var böyle. Tek tek takıyoruz.
Ciki.
Aa şey göstersene, boynu oynuyor. Pardon kulakları diyorum. Bacakları oynuyor, kolları oynuyor, kuyruğu oynuyor. Onu göster.
Ne?
Ağzı da evet. Yandan göster ki görsünler.
Olmuyor.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ay Doruk biraz hasta. Ama iyileşecek. Bakın her yer oynuyor. Böyle oynayacağız şimdi arkadaşlar. Bunlara isim taktık Doruk.
Evet bu ateş fırlatıyordu aslan bir de yoğurt. Bu da gerçekten buz fırlatıyor şöyle.
Şimdi biz oynamaya geçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Bay bay.
Vay vay.
Ay aşkım. Keşke Kuzey de burada olsaydı değil mi? Kuzey'le de oynarız.
Evet.
Bunları İstanbul'a götürürüz. Kuzey'le de birlikte oynarız. Nasıl fikir?
Olur.
Tamam, Kuzey'le birlikte oynayalım, tamam mı Kuzey? Kuzey sen bizi izliyorsan seni çok seviyoruz Kuzey. Değil mi?
Hı.
Sen de seviyor musun?
Şimdi.
O da seni seviyor. Ben de ikinizi seviyorum.
Evet.
Evden çıktık, markete gidiyoruz. Biraz abur cubur alacağız ve bugün hamburger partisi yapacağız ama evde kendimiz hazırlayacağız hamburgerimizi, değil mi Doruk?
Bilgisayar partisi yapacaktık ama avuçlar partisi yapıyoruz.
Evet, hamburger partisi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi onun için markete gidiyoruz. İhtiyaçlarımızı alacağız ve abur cuburlarımızı alıp film keyfi yapacağız bugün. Melike de burada. Ve çıkıyoruz.
Benim konuşan
Alışverişimize başladık. Hamburger ekmeği aldık. Şöyle Doruk bundan istedi. Bundan aldık. Nugget. Ve abur cubur. Aa,
Hadi lan yaptı.
peynir alacaktık bir de peynir. Bak bundan. Bundan almamız lazım aşkım. Bunu da alalım.
Ama o benim sevmiyorum ki.
Bunu da biz seviyoruz.
Ben dur neyse.
Efendim aşkım.
Bu da okuldan top yok biz de bulalım mı?
Hı hı. Şu çok farklı arkadaşlar. Yumuşak şeker jelibonun dondurulmuş hali. Şöyle dondurulmuş hali, bakın böyle sert. Deneyeceğiz bakalım. Melike.
Hadi bu neyse.
Melike yine farklı şeylere bakıyor. Bakın arkadaşlar Melike büyüdü.
Topu bulalım mı?
Melike merhaba de.
Hadi neyse.
Efendim aşkım.
Fırlatan topu bulalım mı?
Bulalım hadi, bul bakalım aşkım. Doruk Gamze'ni göster bakayım. Ay aşkım.
Anne. Bak güzel güzel.
Abur cubur alıyoruz. Dora. Ve film keyfine. Sos da alalım. Hangi soslardan alalım? Arkadaşlar eve geldik. Şimdi neler aldığımızı gösteriyorum.
Anne. Şöyle.
Böyle bir büyük bir cips aldık.
Bir de onun İsmail'e dolanı aldık. Orada böyle başta şey bunu da vardı. Başta olan şeyler orada.
Doruk'un dudakları yara olmuş soğuktan arkadaşlar, kurumaktan. O yüzden ona krem aldık. Lip balm aldık. Bu Doruk'un. Sonra böyle dörtlü bir hamburger aldık. Hamburger ekmeği. Şu cipsleri çok seviyorum. Çocukluğumuzda da vardı. Biftekli ve soğanlı. Nurten sen bunu seviyordun değil mi? Ondan sonra böyle Bit Babo aldık. Sakız. Gofret aldık arkadaşlar. Doruk bu cipsleri çok seviyormuş. Üçlü cips aldık. İşte bunu çok merak ediyoruz. Herkes şu an bunu merak ediyor. Bu arkadaşlar dondurulmuş ve kurutulmuş jelibon. Böyle hafif ama değişik bir şeye benziyor. Bakalım bunu deneyeceğiz birlikte birazdan. Sonra çikolatalarımız çıkıyor. Bu poşetimiz bitti.
Aa, bende de var. Bende de var ondan da bak büyüğünden.
Aa! Sonra böyle bir kuru yemişçiden fıstık aldık. Tuzlu fıstık arkadaşlar. Doruk çok seviyormuş. Böyle bir sarımsaklı mayonez. Dora kakaolu süt. Daha bitmedi. Bir sürü. Hamburger için cheddar peynirimiz var. Hamburger için acı sos aldık arkadaşlar. Şöyle bir kolamız var. Biz köfteli hamburger yapacağız ama Doruk tavuk istedi. Böyle bir noodle aldık. Bunu yanına koyalım. Ha? Nugget. Aa, evet doğru, nugget. Nugget aldık.
Ay Davut bu.
Şöyle Pepsi aldık.
Sen işte Davut. Bu benim.
Ondan sonra böyle arkadaşlar alışverişimiz. Şimdi biz Türk kahvesi içeceğiz. Kahve zamanı.
Ve şunu deneyelim hemen. Melike aç. Melike böyle şeyleri çok seviyor. <laughs> Doruk bekliyor musun sabırsızlıkla? Kremini sürdün mü?
Sür kremi, sür sür sür.
Sür sür sür. Merak ettiğimizi deniyoruz. Bakalım nasıl bir şey.
Hadi dur.
Doruk'a da ver.
Nasıl bir şey lan ben de deneyeceğim.
Aa bakın arkadaşlar.
Oha, bu nasıl bir şey lan?
Hemen sesine gelin.
Ben bir tane ısırayım sana. Melike dur şunu ısırayım. Benimki ya. Oo.
Doruk ısır bakayım.
Hem ekşi hem tatlı.
Ben beğendim. Hı?
Değişik.
Ben de.
Beğendin mi?
Köpük şeker gibi.
Nurten kahve yapıyor bize.
Bir şey söyleyeceğim.
Ablamın ellerinden mis gibi Türk kahvesi arkadaşlar. Yanında da tatlı. Bakın bu. Evet arkadaşlar, şimdi bize afiyet olsun. Sohbet, muhabbet başlasın.
Bu.
Biz hamburger yapmaya başladık. Hiç bastırma. Bastırmıyorsun.
Aa.
Aha, evet. Ekmekler ısınsın. Koymaya başlayacağız. Ve arkadaşlar hamburgerlerimiz hazır. Son kez bir kere ısıtıyoruz. Soslarını koyup yemeye başlıyoruz. Doruk hala hasta gördüğünüz üzere. Şuna bakın. Şuna bakın. Kendi hamburgerini kendi yaptı Doruk, değil mi? Bakın içini göstereyim mesela bir tanesini. Hamburger çıkmıyor. Bakın şöyle. Peyniri de erittik. Her şey var. Turşu, domates, soğan, cheddar peyniri, köftemiz. Böyle. Bize afiyet olsun.
Bu ne ki?
Tatlı almaya geldik.
Aa bak burada çilek tarafıymış.
Ne alalım?
Bu neydi kız? Bu şey galiba, ha, tiramisu.
Tiramisu. Ha. Bak şu Ibiza tatlısı da güzel.
Bu mu?
Ha, o da güzel.
Ya onu evde de yapıyoruz. Para vermeye gerek yok. Ben alacağım ha.
Ne alalım? Hayır canım, saçmalama.
Saçma olsun.
Şu en baştaki
O spangile değil mi?
ekler mi? Profiterol mü acaba? Aslında benim canım profiterol çekti ama tatlar da şurada.
Spangile be. Ben de çok güzel ama yalnız var ya. Ben bunları çok seviyorum. Belki sen bu olmak istiyor musun?